Her şey çok lezzetli görünüyor Charlie.
Ah, pardon. <laughs>
Bebekler, ben ortalığı toplarken siz de biraz Glow Perilerle oynayın, olur mu?
Hiç önemli değil Teo. Hepimiz kendimizce bir yolla öğreniyoruz. Sen de öğreneceksin.
Evet, sadece denemekten vazgeçmememiz lazım.
Aynen öyle. Haydi Teo, bak şahane bir fikrim var. Tamam millet. Operasyon kaslara hazırız.
İşte bu Teo. Şimdiden güçlenmeye başladım bile.
Hadi Teo, kuru üzüm bunlar. Senin en sevdiğinden.
İşte bu. Neredeyse olacak. Bence artık hazır.
Sen yaparsın Teo. Biz onca teri işte bunun için döktük. Yapabileceğini biliyorum.
Gördün mü Teo? İstediğin her şeyi yapabilirsin.
Teo, hayır, bunun iyi bir fikir olduğundan eminim.
Teo, vay canına. Şuna bak. Tek başına ayakta durabiliyorsun. Çok beceriklisin. <laughs> Yuhu! Teo egzersizin hakkını verdi değil mi? Ben de şimdi idmana başlıyorum. Ama su şişemi bir türlü bulamıyorum. Bebekler onu en son nereye koydular biliyor musunuz? Benimle birlikte bölümü tekrar izleyip şişeyi bulabilir misiniz? Hadi beraber bakalım.